Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Genshin serimize devam ediyoruz. En son ne yapmıştık? En son ne yaptığımızı ben de çok olarak hatırlamıyorum ama tapınağa gidiyorduk. Evet, tapınağa gidiyoruz şimdi. Şuradaki beyaz yer galiba aydınlanma yeri. Let's go. Liseyle buluşamıyor muyuz direkt? Ben direkt liseyle buluşayım. Ne oluyor ya? Liseninki bu tarafta kalıyormuş. İnternetim bir tık fazla iyi. O yüzden özür dilerim. Yani internetimin fazla hızlılığından dolayı böyle kasıyor. Yoksa arkadaşlar ne internet kötülüğü. Aha durun. Eğime gel, eğime gel. Şimdi eğime gelin. Hop, hop. Ne oluyor lan? Aa, ne oluyor? Ne beni okladı ya? Ha sen mi? Dur şimdi canım vallahi bak. Seninle uğraşmak ya. Neredesiniz? Geldim, geliyorum. Geliyorum, gelmekte olan geldi. Allahu Ekber. Hop. Hoppala. İzin izleyicinin orada şey yapacak. Gördünüz mü? Baba Lunga Pro planıydı bu. Ah, ittirebildim, tamam. Şurada bir yer var. Şimdi şunlarla bir kapışalım. Sonra da şuradaki heykeli açalım. Çok mantıklı. Bir taşla iki kuş. Hop. Bu ne? Dur şunu vurmam lazım. Neyse. Daha sonra vururum. Hoppala. Arkadaşlar durun durun durun. Gel sen kalkan basamazsın. Pardon, ateşlenemezsin. Ateşle. Of. Çok ateşlisin. Dünya ateş kalbi için ilk kişiler açar kapılarını. Hop heykel suna. Suna. Aa, rüzgar üzümüz yokmuş. Zort. Hop. Lisa geldim dur. Lisa neredesin ya? Bu dayanıklılık başlarda çok sıkıntı gerçekten. Akıyor şelale. Ay ne oluyor? Kızlar kızlar benim yüreğim sızlar. Hop. Lan. Sen harbiden tam oraya mı gittin sen? Allah seni bildiği gibi etsin. Orası neresi? Of tırmanamıyorum. Durun. Durun. Ay ay. Aa, kadına şiddet. Kadına şiddete hayır. Kadına şiddete hayır. Bir saniye. Bir saniye ya. Ne oluyor? Ne oluyor? I'm just girl.
Ne alaka ben de bilmiyorum. Sadece I'm just girl. Şimdi seni bu tarafa iteceğim. Aa, yanlış yöne ittim. Ha, bu patlayacak da bir işe yaramayacak. Ih. Buharlaş. Sen niye buraya buharlaşmıyorsun ya? Aa, elimin üstünde yürüyor bismillah. Neredesin? Seni aşağı atsam ne olur? Öldü. Ölmemiş. Neredesin? Ya hala oradan beni mi okluyorsun? Ölesice. Allah'ım ne zorlu şeylersiniz siz. Ölün artık. Bu arada bana önemli bir mesaj geldi. Bu ne ya? Odun toplamak ne alaka? Neyse uğraşamayacağım şimdi. Hop hop. Çık şuradan. Şimdi bizim şeyimiz kaç bir ona bakmam lazım. Adı neydi? Köken taşı. 33 okey. Daha varmış. O daha çok var. Let's go. Dayanıklılık çok sıkıntı. Bunu video dışı gezerken dayanıklılığımı arttırmak için bir şeyler yapacağım. Of Lisa daha iyi konuşamıyorum da. Lisa ta nereye çıktın Allah rızası için? Öldü değil mi? Ölmemiş. Ay abisini de çağırmış yanında. Of kristalleşmenin gücü adına. Sen şunu direkt üflesem ölür müsün? Öldün. Lisa dur geldim. Geldim. Hey tatlım.
How kind of you. Don't hesitate to come to me if you need anything.
Evet canım, gereğinden fazla naziyim. Tamam.
Good question.
Güzel soru.
Basically, things other than that which require brawn.
So, what does that leave?
Sen sadece yan gelip yatıyorsun o zaman yani tek cevabı.
Hop başlayalım. Let's go girls.
I guess I could give this a go.
Tamam dene.
I knew it. There is a strong elemental energy coming from deep within this temple. Paimon, are you able to float across? Let's ride this wind current, shall we?
Bakayım silah olarak. Hop açalım şuradan. İzleyin.
Leave it to me. You're in for a little shock. Hit!
Şöyle
Come a little closer. <laughs> It's an electro monument. No
Buldum.
wonder. Let me try to activate it with a bit of electro power.
Tamam bir saniye izleyin. Kör olasıcalar. Ya. Şaka mısınız siz? Gerçekten mi? Kör olasıcalar. Ay dur süre bitiyor lan. Aha. Aha şurada sandık var.
Come a little closer. You've been a naughty boy.
İzleyin. Sadece E skill attım. Ölmeyecek misin gerçekten?
Oh, my. When it comes to red enemies, I've got them covered.
Hadsiz. Abla yok ettik. Ne saçmalıyorsun sen?
Oh, another wind current. Let's ride it up from here.
Tamam, şimdi yine aynısını yapacağız. Hop. Dur, tekrar eğitim atacağım. Havalı olacağım, izleyin.
Oh, you want to know about this gem? You're kidding. You're seriously asking? This is a vision. It's used by the Chosen to draw on elemental powers. In terms of mysticism, I suppose you could call it a magical lightning rod.
Hanginiz bana geliyor?
What? You've never seen a vision? Just where exactly are you from? Are you a hilichurl with some level of reasonable intelligence? No, I doubt it. After all, hilichurls aren't exactly known for their smarts.
Lisa, sen neyden bahsediyorsun?
And you more or less qualify to be a magister. Break it, and we can head home and relax. Fired up.
Oh, it's one of those consolidated wind things. Let's head back to the
Dragon of the East, Lion of the South, Wolf of the North, Falcon of the West.
Doğu'nun ejderi, güneşi, güneyin aslanı, kuzeyin kurdu, batının şahini.
They are the four winds of Mondstadt, affiliated with the Dragon of the East, Storm Terror.
Bunlar Mondstadt'ın dört şeyi.
Its real name? Though most in Mondstadt seem to have forgotten that in all this, so now you know why Dvalin is only able to channel through because it has been consuming itself from the beginning. Because of hatred, I presume.
Hatred?
Hatred for Mondstadt. Hatred drove it to become something more powerful than the wind.
But why would one of the four hate the city it was supposed to protect?
Bence de.
As a child of Mondstadt, it's something that's really hard. Here, take this.
Well, you should come with me.
Uğraşamayacağım okumakla.
Paimon will tell you about the rest later.
Anlat Paimon'cum sen.
Hi, darling. Are you going?
Belki. Şimdi Kaeya ile buluşacağız.
Şuradaki kutuyu açalım. Ay kutu diyorum sandık. Hey guys. Kalkanı basıyorum ki hasar gelmesin. Sonra Diluc'un eğitimine basılı tutuyorum.
You're in for a little shock. You've been a naughty boy.
Hop yok oluyorlar.
Oh my.
Steady as stone.
Blitz.
Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İzleyip beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aydınlanma müziğiyle bitirelim. Hoşçakalın.